Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Sıralı bir oy anlatacağım. Messenger üzeri bana ulaşan Fatma Özkara arkadaşım iki haftadır bekliyor rahat. Teşekkür ederim. Şimdi Leylak markası yedi yüz kırk dört numara kullanacağım krem. Pembemde Leylak markası altı yüz iki numara. Böyle bir pembe bir sade düz yazmada yapacağım. Altını e, yazmanın rengiyle altı yüz iki pembemle tığladım. Üzerine krem gideceğim. En sona yine bu rengimi gideceğim. Bir de bizim için gerekli olan e, tuhafiyelerde satılan en küçük boy inciye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunlar en küçük boy tuhafiyelerde satılan plastik inci. Şimdi hemen anlatıp kolay diye bu saatte kamera karşısına geçtim. Anlatacağım. Bugün pazar, hepinizin evinde olduğu gibi benim evimde de bir yoğunluk var arkadaşlar. Okul hazırlığı, hafta sonu herkes evde olunca haliyle biraz yorucu ve yoğun geçiyor. Ancak böyle bir fırsat buldum bugün. Şimdi başlayalım. Gerçi Oya ve Dantel Dünyası'na video yüklemiştim ama çok önceden çektim arkadaşlar. üç, ta bir Nisan'da çektiğim videoları yeni yüklüyorum. İpimi tığıma sabitledim. İlk başlarken anlatımı önemli diye sizinle birlikte başlayacağım. İpime tığımı sabitledim. Bakın. Başına bir aldım. Hemen ilk tığ battığımıza girelim. Önce bir çekelim, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde bir trabzan yapalım. Sonra bir örümcek yapıyorum. Başına bir alıyorum. Bir, iki kutucuk atlayıp üçe giriyorum. Üçüncü tığ battıma önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Şu şekilde bir başlama alanı oluşturduk. Şimdi bir, iki, üç, dört, çok pardon yine bu tığım. beş adet zincir çektim. Başına iki aldım. Bakın buraya zincirle örümceğin birleştiği noktaya batıyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Bu çıktığım aradan girip kapatıyorum. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci bakın bu battığım noktaya batıyorum. beş.
Şu şekil göstereyim. Bakın. Şimdi bir adet zincir çekiyorum. Yine örümcek çekiyorum. Örümceğinizin boyutu iki tığ batısı atlayıp üçüncü tığ battıya girecek kadar olacak arkadaşlar. Başına bir aldım. bir, iki tığ batısı atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki çektim bu şekilde. beş adet zincir. Başına iki kez alıyorum. Bakın bu örümcek ve zincirin birleştiği noktaya buraya batıyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. dört adet zincir çekiyorum. Çok pardon. dört adet zincir, üç, dört. Bu aradan girdim, kapattım. beş adet sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, elime batıyor şu an. üç, dört. Beşinciyi bakın. Aynı o noktaya batıp kapatıyorum. Örümcekle zincirin birleştiği noktaya bu şekilde. Bir adet zincir çekiyorum. Örümcek çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. bir, iki kutucuk atlayıp üçe giriyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra iki, sonra iki. beş adet zincir. Başına iki kez alıyorum. Bakın şu nokta arkadaşlar. Şuraya batıyoruz. Örümcekle zincirin birleştiği nokta. Buraya battım. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. dört adet zincir. Bu aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci yine bu yuvaya, battığım yuvaya, örümcekle zincirin birleştiği noktaya batıyorum. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. bir, iki tığ batısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş adet zincir. Başına iki aldım. Örümcek ve zincirin birleştiği buraya batıyorum. Trabzanın tepesi oluyor. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. beş adet, pardon, dört adet zincir. Bu aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. dördü trabzanın üzerine, birisi o battığımız noktaya. iki, üç ve dört. Beşinciyi aynı bu noktaya, battığım noktaya kapatıyorum. Bir adet zincir çekip örümcek çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. bir iki kutucuk atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir, başına iki al. Örümcek ve zincirin birleştiği noktaya batıyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki, sonra iki. dört adet zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi yine örümcek ve zincirin başladığı noktaya batıyorum. İlk sıramız bu şekilde bir adet zincir ve örümcek çekerek aynı işlemi yapıp gidiyoruz arkadaşlar bu sırada. Benim için bu kadar bir alt zemin yeterli çünkü model amaçlı bir anlatım yapıyorum. Renkli ipimi aldım, ince olan ipimi tığıma sabitledim. Şimdi bakın buradaki örümceğin iki kanadını alıp sabitliyorum. İki kanadını alıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. İki kanadına. altı adet zincir çekiyorum. beş, altı. Bunun tepe noktası var burada. dört zincir yaptığım hani. Buraya girip kapatıyorum altı adet zincirimi. Şimdi bir boncuk atıyorum incimden. İncimi, incimi kapatıyorum. Tekrar bu tepe noktaya batıyorum, sabitliyorum incimi. Tekrar altı adet zincir. Şimdi bakın buradaki örümceğin iki kanadını alıp altı adet zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir, devamındaki gelen tepe noktasına batıyorum. altı adet zincirimi buraya sabitliyorum. Bir adet zincir çektim, boncuk attım, kapattım. Tekrar aynı tepe noktaya sabitliyorum. Bakın. altı adet zincir. üç, dört, beş, altı. Hemen bakın buradaki iki kanadına giriyorum örümceğimin, kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir. Buradaki tepe noktaya batıp kapatıyorum. Bir adet zincir çekip bir boncuk atıyorum. Boncuğumu sabitledim. Tekrar tepe noktasına girip kapattım. altı adet zincir. Buradaki örümceğin arasına girdim ve kapattım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir kez daha gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir. Bu tepe noktada kapatıyorum. Bir adet zincir çektim. Bir boncuk kapatıyorum. Tekrar tepe noktasına batıp sabitliyorum. altı adet zincir. Buradaki örümceğin iki kanadını alıp sabitledim. Tekrar altı adet zincir. Bakın bu tepe noktasına batıyorum. Kapatıyorum. Bir adet zincir çekip bir boncuk atıyorum. Boncuğumu kapatıyorum. Tekrar bu tepe noktasına batıp boncuğumu buraya sabitlemiş oluyorum. altı adet zincir. Yine aşağıdan örümceğimin iki kanadını alıp tek kanadını bırakıp altı adet zincirimi kapatıyorum. İşte bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapım aşaması bu şekildeydi. İnşallah anlatabildim. Horon Tepen Uşaklar olsun bu oyanın ismi. Sanki böyle kol kola Karadeniz horonu tepiyor gibi geldi birden bana. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.